Merhaba arkadaşlar, ben Ezgi. İkinci videomuzda Hangul'un sessiz harflerine giriş yapacağız. Bu videoda 6 tane yanılmıyorsam harf anlatacağım sizlere. İlk 6 sessiz harfi anlatacağım. Öncelikle nasıl anlatacağımdan bahsedeyim. Arkadaşlar, Korece'de sessiz harflerin isimleri var. Bir sessiz harfin hece başında ve hece sonunda nasıl sesletildiğini anlamamıza yarıyor bu. Bu sebeple ben bu şekilde bunları kullanarak anlatmaya karar verdim. Şimdi ilk sessiz harfimiz giyok. Şöyle yazılıyor. 1, 2. 1, 2. Şuradakiyle arkadaşlar şuradaki aynı. Bu alta ya da üste yazıldığı zaman şu alt kısmının kuyruğunu biraz daha kısa yaparsanız daha güzel görünebilir yazarken. İkisi de aynıdır. İkisi de fark etmiyor. İstediğiniz şekilde yazabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu G harfi G. Ama bizim G'den birazcık daha sert bir G. Yani mesela şurayı okurken bu harfimizi hatırlıyorsanız İ harfiydi. Şu Yo, Yo. Burayı okurken G, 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 yok, G yok, G yok diye okuyoruz. Sonda K sesi vermiyoruz. Giyok yapmıyoruz. Ki, ki hiç yapmıyoruz. Gi, giyok diye okuyoruz. Şöyle birkaç tane örnek kelime yazarsak daha net anlaşılabilir. Mesela ga, ga, ga diye okuyoruz. Gagu, gagu, gagu. Gogi, gogi, gogi. Peki sonda nasıl oluyor? Yak, yak. Okurken arkadaşlar yak demiyorum. Tamam mı? En sonda nefes vermek yok. Yak diye okuyorum. Bu sonda nefes vermeme olayı bütün sessiz harflerde hemen hemen geçerli. Tekrar tekrar zaten söyleyeceğim. Neymiş ilk harfimiz arkadaşlar? İ yok. Şurayı bir silelim. Şöyle. Giyok. Giyok. Nasıl yazılıyor? 1, 2. İkinci harfe geçiyorum.
İkinci harfimiz arkadaşlar çok kolay. Sesletimi Niın. N harfi. Şöyle N harfimiz arkadaşlar. Bu da N harfi. Nasıl yazılıyor? 1, 2. Şu şekilde elimizi kaldırmadan yazıyoruz. Alt kısma yazan da şöyle üst tarafını azıcık daha kısa yapmışlar. Siz tabii öyle yapmaya da bilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Çok önemli değil. Sadece yazıda güzel görünmesi için bu şekilde yaptığınızda daha hoş görünebilir. N harfi arkadaşlar. Ses ritimsel olarak başta da sonda da N. Nasıl okuyoruz? Ni, ın, niın, niın diye okuyoruz. Birkaç tane kelime yazalım. Hemen mesela nuna, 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 anni, anni, anni. Şu o'yu söylerken dikkat ediyorsunuz değil mi? Ağzımı büzmeden söylüyorum. Anni, anni. Nugu, nugu, nugu. N harfi bu şekilde. Çok kolay arkadaşlar. Nasıl yazılıyordu? Tekrar bakalım. Şöyle yapıyoruz. 1, 2. Bizim L harfine benziyor ama böyle L harfinde şöyle ya. Şurası daha kısa sadece. N. Ni, ın, niın. Sonrakine geçiyorum. Digut. Arkadaşlar D harfimiz digut. Nasıl yazıyoruz? Şöyle bir, şöyle bir, iki. İki adımda yazıyoruz. Digut. Bunu da yine nefesimizi vermeden okuyoruz. Başta da sonda da sesi çıkarmadan okuyoruz. Digut. Birkaç kelime yazarsak daha net anlaşılabilir. Öğrendiğimiz harflerden Ni'ni kullandım. Don, don diye okuyoruz. Danida, danida, danida. Mid, mid. Arkasından sessiz gelse mesela midda, midda. Sesliyle başlayan bir hece gelse mido, mido, mido diye okuyacağız.
Neydi? Diggle. Nasıl yazıyorduk? Şöyle 1 ve 2. D. Başta da sonda da D. Nefesimizi T yapmadan okuyoruz. Diggle. Sonraki harfimiz real. Real. Hece başında R. Hece sonunda arkasından eğer sesli harf gelmezse L. Nasıl olacak? Az sonra göstereceğim. Önce yazım aşamasını göstereyim. Nasıl yazıyoruz? Şöyle 1, 1, 2, 1, 2, 3. Başlarda bunu yazarken asla güzel olmuyor. Yani çok garip, çirkin görünüyor ama yine de bu şekilde yazmaya devam edin. Şöyle yapmayın. Tamam mı? Bu adımlara dikkat ederek yazmaya çalışalım. Daha sonra zaten yazınız hızlandığında buna da kendi stilinizi <laughs> uygularsınız. Başlarda dikkat edin. Önemli olan o. Şimdi hece başında nasıl yazıyoruz? Nasıl okuyoruz real'ı? R diye okuyoruz. Az önce öğrendiğimiz harfi de kullanıyorum. Radio, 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 radio diye okuyoruz. Hece sonunda nasıl okuyoruz? Şöyle, şöyle yazalım. Gal, gal diye okuyacağız. Real'ı okurken hece sonunda arkadaşlar L'yi yumuşak söylüyoruz. Az önce öğrendiğimiz N harfiyle yazalım. Nal, nal. Yani N'yi, R'yi söylerken dilimizin ucu damağımıza değiyor. Dilimizin ortası değil, ucu damağımıza değiyor. Yani bunu okurken nal diye bir okuma şekli yok. Nal, nal. Tamam? Dilimizin ucuyla. Nal. Bu önündeki harfi inceltiyor. Yani bu A dışında başka bir harf de olabilir. Mesela O yazalım mesela A yerine. Bunu okurken nol demiyoruz. Nol, nol. Tamam. Bu şekilde sesletmemiz gerekiyor. Hece sonunda bu şekilde. Eğer arkasından da sesli bir harf gelirse mesela bu şekilde yazalım. In gelsin. Narın, narın, narın olması gerekiyor. Yani arkadan sesli bir harf gelirse eğer hece sonundayken yine hece başındaymış gibi okuyoruz. Şöyle şuraya okunuşunu yazayım.
Na, rın gibi. Darın, darın. Tamam. Bu şekilde okumamız gerekiyor. Real ile ilgili diğer kural da iki tane real arka arkaya geldiği zaman arkadaşlar ikisini de L diye okumamız gerekiyor. Örneğin bu mesela dır, dır, 들리, 들리, 들리다 diye okuyacağız. 들리다 ya da 알려, 알려, 알려 diye okumamız gerekiyor. İki tane real arka arkaya geldiği zaman arkadaşlar ikisini de L, iki tane L yan yanaymış gibi okumamız gerekiyor. Real da bu şekildeydi. Nasıl yazılıyordu? Tekrar bakalım. 1, 1, 2, 1, 2, 3. Bu şekilde 3 adımda yazılıyordu. Real. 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 Sonraki harf arkadaşlar miyim. Miyim. Hecenin başında da sonunda da M harfimiz. Çok kolay, sesletimi kolay, şekli kolay. Her şekilde akılda kalabilecek bir harf. Nasıl yazılıyor? Şöyle 1, 1, 2, 1, 2, 3. Mim yazarken önemli olan şey şöyle şuralarda köşeleri olduğunu belli etmek arkadaşlar. Yani bunu yazarken şöyle bir yazım yapmayın. Yani şöyle bir kare yapmayın. Çünkü ing var. Yuvarlak bir harfimiz. Zamanla yazımınız buna benzeyebilir. Kendi yazdığınızı okuyamayabilirsiniz. O yüzden bu adımlara dikkat ederek yazarsanız sizin için daha güzel olur. Nasıldı? Şöyle 1, 2, 3. Bu şekilde 3 adımda yazarsanız daha güzel olur. Nasıl okunuyor? Mi, ım, mim, mim diye okuyoruz. Hece başında da sonunda da herhangi bir sesletimsel zorluğu yok. Bu kelimeyi nasıl okuruz? Mok, mok. En sonda giyok var. Mok demiyorum. Mok, mok. Nefesimi orada tutuyorum. Mom, mom.
Mom diye okuyoruz. Arkasından mesela sesli bir harf gelse momi, momi, momi diye okuyacağız. Bunda herhangi bir değişim, bir sıkıntı yok. Çok kolay bir harf. Miyim. Nasıl yazıyorduk? Son kez bakalım. 1, 1, 2, 1, 2, üçüncü adım. <laughs> 2, 3. Bu şekilde yazıyoruz. Tamam. Sonrakine bakalım. Bugünkü son harf, bu videodaki son harf B olacak. B. Arkadaşlar B harfimiz birazcık bizim B'den farklı. Az daha sert bir şekilde okuduğumuz bir B. Ama nefesimizi vermeden okuyoruz. O zaman P olur. P diye bir harf var Korece'de. Bu P ile bizim B'mizin arasında azıcık sert bir B harfi. Nasıl yazıyoruz? Şöyle 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 4 adımda biraz yazması başlarda yorucu gelebiliyor ama bu şekilde yazmaya çalışın. Şöyle bir yazış şekli yok. Bu şekilde yapmayın. Tamam. Adımlara uygun bir şekilde yazmaya çalışın. <clears throat> Şimdi sildim. Nasıl okuyoruz? Tekrar bir bakalım. Bir, ıp, bir, bir. Dikkat ederseniz sonda bir yapmıyorum. Piyup yapmıyorum. Piyup diye okuyorum. Örnek kelime yazalım birkaç tane. <clears throat> Mesela pan, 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 반갑다, 반갑다, 반갑다. Peki arkasından sesli harf gelse nasıl olacak? Babın diye okuyacağız. Bunda da yine hece sonuna geldiği zaman, anam nereye gitti o? Yine hece sonuna geldiğinde arkasından sesli bir harf geldiği zaman herhangi bir değişim, bir problem olmuyor. Yine bu şekilde okuyoruz. Pan, pangapta, babın diye okuyoruz arkadaşlar. Nasıl yazılıyordu? 1, 1, 2, 3, 4 adımda yazılıyor. 1. Bu videoda anlatacağım. Bütün harfler bu kadar. İkinci videoda devamını anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.